Herkese merhaba arkadaşlar. Tarihler 5 Ocak 2025. BIST 100'deki haftalık değerlendirmemizi yapacağız. Bu hafta BIST 100 güzel ilerledi. İyi hacimle dirençleri kırarak gitti. 9939 direncini hacimli kırdı ve üzerinde hemen 10.036 direncini güzel kırdı. Hacimli kırması çok önemliydi. BIST 30'a ciddi bir para girişi oldu. Ve bunların hepsinin aslında benim bağladığım şey para girişlerinin olmasının en büyük sebeplerinden birisi faiz indiriminin devam edeceğini düşünmesi piyasanın ve böyle de BIST 100'e tabii yansıyor bunlar. Hacimli kırması BIST 100'ün daha da ilerleyeceğini düşünüyorum ben şahsen ve 10.000'in üzerinde kalması çok önemli ama yani 10.000 psikolojik bir direnç ve psikolojik bir destek görevi yapmış olacak. 10.000'in üzerindeki kapanışlar her zaman BIST 100 için önünün açık olduğunu gösteriyor. 21 günlük, bakın tam şuradan bahsediyorum. 21 günlük ortalamadan tepki alıp 9939 direncini hacimli kırdı ve tekrar üzerinde güzel bir açılış yaptı ertesi gün. 21 günlük ortalamanın hep bütün ortalamaların üzerinde olarak 10.036 desteğini kırıp 10.075 bir kapanış. Güzel bir kapanış oldu bence. Önündeki dirençler tekrar eğer devam edeceğini düşünürsek bir diğer tepe olan 10.274 direnç görevi görecek ve 10.392 dirençlerini takip edeceğini düşünüyorum. Hisselere baktığımız zaman aslında hisselerden önce bir BIST 100'ün dolar bazlısına bakalım önce. Dolar bazlı 200 günlük ortalamaya iğne atıp geri çekildi. Dolar bazlı grafikte ben aslında yükselişin devam edeceğini tekrardan düşünüyorum. 295 ilk direncimiz. Daha sonraki direnç 312 dolar gibi görünüyor. 312 dolardan sonrasını açıkçası yabancı yatırımcının BIST 100'e olan yatırımıyla, yabancı yatırımcının gelmesiyle desteklenerek giderse eğer 312 doları geçeceğini düşünüyorum. Tabi buradaki söylediklerimizin hepsi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendi fikrimi açıklıyorum arkadaşlar. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding bütün ortalamaların şu anda altında gibi gözüküyor ama bütün ortalamalarda aslında üst üste bindi. Koç Holding günlükten baktığımız zaman. İki tane güzel bir hacimle yükseliş var. Çünkü bunlar Koç Holding'in hem ucuz kalması holdinglerin içerisinde Koç Holding'i cazip kılıyor ve aslında BIST 100'e para girişinin olduğu zaman bankalar, holdingler bunlar güzel yükselişler yapıyor. İlk başlarda tabii paralar bu büyük firmaların, büyük şirketlerin kasasına giriyor ve öyle bir yükselişler devam ediyor. Ben Koç Holding'in de bu yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Ortalamaların üzerinde bir kapanış yapmadı. Tam 200 günlük ortalamanın, bakın kırmızı çizgi 200 günlük ortalamanın orada bir kapanış yaptı. Ama ben 200 günlük ortalamayı da eğer kırıp giderse Koç Holding'den de çok ümitliyim. Bir diğeri Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın geçmişteki diğer videolarımda da değerlendirdiğimde bakar görürseniz arkadaşlar çok ucuz kaldığını her seferinde söylüyorum. Ve BIST 100'ün hareketlendiği ilk hareketlenmeye başladığında, daha doğrusu ilk tepki alıp yükselişleri yapacağını düşündüğüm Türk Hava Yolları'ydı. Hem ucuz kalması hem yabancı yatırımcının sevdiği çok büyük bir firma. Birçok yatırımı var. Bu yatırımlarıyla da güçlü kalan bir Türk Hava Yolları var karşımızda. Ama Türk Hava Yolları'ndaki bir nokta şu, bakın şu düşen trend. Bu düşen trendi ciddi anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. 303, 302, 303'ten geçen bu direnci kırarsa şayet Türk Hava Yolları daha bir garanti üzerinde 2 günlük bir kapanış ya da günlük bir kapanışta Türk Hava Yolları'nın ilerleyeceğini düşünüyorum. Bakın tam 200 günlük ortalamadan döndü şurada. Tam 200 günlük ortalamadan tepki aldı ve 2 gün çok hacimli kapattı. Ben Türk Hava Yolları'ndan çok ümitliyim arkadaşlar. Gerçekten çok ümitliyim. Türk Hava Yolları'nın endeks ilerledikçe Türk Hava Yolları'nın da ilerleyeceğini düşünüyorum. Anadolu Grup Holding çok gündem oldu. Çok normal çünkü Rusya'nın kayyum ataması Anadolu Efes'e çok etkili oldu ama Anadolu Grup Holding'in de diğer videolarımda da söylemiştim. Çok ucuz kaldığını, bu ucuzluğunda aslında alınabilir olduğunu ama üzerine bir kayyum ataması olduğu zaman daha bir uygun hale getirdi. Aslında 306'dan buraya kadar düştü ve burada bu ucuzluğu fark edenler aldılar. 330'da düştü ve 333'e bir yükseliş yaptı. Güzel bir oran.
%8'lik mi oluyor? O civarda bir yükseliş. %8 oluyor. %8'de güzel bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Sabancı Holding girişlerinin olduğu büyük holdinglerden bir tanesi ve bu tarz şeylerde direkt arkadaşlar geldikleri yerler belli aslında, yabancı yatırımcının paranın giriş yaptığı yerler belli. Bankalar, ucuz kalan holdingler, Türkiye'nin en büyük holdingleri Koç Holding, Sabancı Holding, bunlar direkt bu işten yararlanan hisseler, kağıtlar. Bakın 21 günlük ortalamada iki tane güzel bir kapanış. 96'dan 102'ye kadar bir yükseliş. Güzel bir yükseliş. Alıp satanlar için de güzel bir yükseliş. Yatırım olarak da yapanlar için de güzel bir yükseliş. Tabii bizim burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tofaş arkadaşlar, araba alıp satan <laughs> sektörü. Bunların içerisindeki en ucuz kalan Tofaş. Ama ben şahsen otomobil tarafında çok iyi şeyler beklemiyorum. Düşen trend hala devam ediyor Tofaş'ta. Ortalamaların altında. Şu 200 günlük ortalama, bakın kırmızı olarak gösterdiğimiz 228. Buradaki bir üstünde bir kapanış olduğu zaman belki Tofaş'ta bir şeyler olabilir. Evet, ucuz mu? Ucuz. Ama baktığınız zaman Doğaç da ucuz kalıyor. Tofaş tarafında çok bir şey söyleyemiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. İsteyen istediği yere yatırabilir parasını tabii ki ama Tofaş'ta, otomobilde özellikle çok bir beklentim yok. Eğer bir anda bir haber gelmezse. Tüpraş'ı değerlendireceğim arkadaşlar. Diğeri son olarak Tüpraş düşen trendi devam ediyor. Türkiye'nin önemli firmalarından bir tanesi. Koç Holding'in amiral gemilerinden bir tanesi. Düşen trend devam ediyor. 200 günlük ortalama ve hepsi bu dirence çok yakın. 2 gün güzel bir kapanış oldu çünkü büyük bir firma, direkt paralar tabii dediğim gibi büyük firmalara geliyor. İlk başta BIST 30 özellikle arkadaşlar. BIST 30'daki önemli bildiğimiz, tanıdığımız, bildiğimiz o büyük firmalara direkt para girişlerinin olduğu yerler. Değerlendirmek istediğiniz zaman tabii buralar değerlendirilirse daha iyi oluyor. 153 200 günlük ortalamanın geçtiği yer. 153'ün üzerindeki kapanışlar önemli. Şu gördüğünüz düşen trendin her seferinde bakın iğne atıp geri döndüğü, bu düşen trendin kırılması gerekiyor. Aslında Türk Hava Yolları'na da çok benziyor. Bunun üzerindeki kapanışlarda da yatırım yapılabilecek bir Tüpraş görebiliriz. Tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.
Videomu izlediğiniz için değerlendirmemizi istediğiniz hisselerin isimlerini yorumlara yazarsanız değerlendiririz ayrıca. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bol kazançlar dilerim. Güzel bir 2025, bol kazançlı bir 2025 diliyorum herkese. Teşekkürler, sağ olun.